Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Kırkpınar'ın son başpehlivanı Cengizhan Şimşek'in elinden tüm ödüllerinin alınması ile ilgili konuştu. Şimşek'e destek veren Gürkan, Cengizhan Şimşek'in spor ahlakı açısından, yağlı güreş ahlakı açısından başpehlivanlığı üzerine söylenecek hiçbir söz yoktur. Anasının ak sütü kadar helaldir dedi.
Ahmet Taşçı, Yağlı Güreş As Başkanı, Yönetim Kurulu üyesi, böyle devam ediyor. Kule hakemi, meydan hakemi, cetvel hakemi. Bizim için olay şudur Edirne Belediyesi olarak, Kırkpınar'ın ev sahibi olarak. Son Kırkpınar'da, 661. Kırkpınar'da bize bildirilen Türkiye Güreş Federasyonu tarafından bize verilen cezalı sporcular listesinde Cengizhan Şimşek yoktur. Olmadığı için de çayıra çıkmıştır. Dualı çayırda güreşlerini yapmıştır. Ve bizim nezdimizde de, vicdani kanaatimizde de bileğinin hakkıyla başpehlivan olmuştur. Mustafa Taş da ikinci olmuştur. Diğer arkadaşlar da, diğer pehlivanlar da derecelerini almışlardır. Bizim açımızdan bu konuda tartışma yoktur. CAS'a gitmesi gerekiyorsa CAS'a gidecektir. Dava açması gerekiyorsa dava açacaktır. Şimdi dönüp dolaşıp bir kişinin, iki kişinin en nefret ettiğim laftır. Ya hallederiz biz. Ya da burası Türkiye, her şey olur. Yok böyle bir dünya. Hukuk her şeyin üzerinde. Her şeyin üzerinde hukuk. Cengizhan Şimşek'in hukuki mücadelesini, sonuçta kararı hukuk verecektir. Hukuki mücadelesini sonuna kadar destekliyorum ve arkasındayım. Ha, hukuk Cengizhan Şimşek haklıdır der. Kemer 661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerin altın kemeri önümüzdeki yıla kadar onda kalmaya devam eder. Hukuk Cengizhan Şimşek haksızdır der. Biz kemeri ondan alırız. Hukuk kim haklıdır demişse ona takarız. Bakın Cengizhan Şimşek de diğer pehlivanlarımız da numunelerini vermişler. Doping numunelerini ve herhangi bir problem çıkmamış. Çıksa zaten geçmişte bunun örnekleri var. İsim vermek istemiyorum. Gereği yapılırdı. Cengizhan Şimşek'in spor ahlakı açısından, yağlı güreş ahlakı açısından baş pehlivanlığının üzerine söylenecek hiçbir sözü yoktur.
Anasının ak sütü kadar helaldir. Bize henüz şu ana kadar resmi bir bildirim hiç kimse tarafından yapılmadı. Yani ne Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu şu anda yetkili odur. Ne bir mahkeme ne işte Gençlik Spor Bakanlığı Tahkim Kurulu gibi bir bildirim yapılmadı. Yani bizim için şu an itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı Cengizhan Şimşek'tir.
Kemeri de istemiyoruz şu anda, bekliyoruz.
Şu anda istemiyoruz, evet.
Peki efendim, az önce
Tabii o mahkemede bunlar ortaya çıkacak. Onu demiş olan arkadaşlar ya üstlendiği sorumluluğun farkında değiller derim ya da olayın nereye varabileceğini kestirememişler. Ama dediğim gibi en nefret ettiğim şey bu ülke içinde yazıktır bu laf. Burası Türkiye, her şey hallolur. Böyle bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Türkiye Cumhuriyeti bir düzen devletidir. Sonuç itibariyle buradan yara alan sadece Cengizhan Şimşek değildir. Mustafa Taş da yara almıştır. O çocuğun da ben açıklamasını okudum. Gencecik evladımız bunlar bizim. O da kemeri almak istemiyor. Çünkü yenildim ben diyor. Bunu arkadaşlar bunu bizim geriye çevirme şansımız yok. Bu maç oynandı ve bitti. Yani tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerini oynanmamış sayamayız, yapılmamış sayamayız, yok sayamayız. Tarihte yerini aldı bu. Tarihin sayfalarına girdi. Yani bazı iş bilmezler yüzünden ben Kırkpınar isminin lekelenmesini, halel gelmesini kabul edemem.